Şimdi karşımızda çok kıymetli bir isim var. Samsunspor Başkanı Sayın Yüksel Yıldırım bizlerle birlikte. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ata, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sayın Başkan, öncelikle bir kez daha teşekkür ederim. Çünkü yine yoğun bir takviminiz var biliyorum. Kemal Bey de sağ olsun büyük bir uğraş verdi sizi ayarlamak için ve bizi kırmadınız, ekrandasınız.
Doğru.
Çok sağ olun.
Şimdi Gana'dan misafirlerimi bıraktım. Toplantıdaydık. Sırf senin yayına katılman için yani.
Sağ, sağ olun.
Şaka şaka değil yani futbol hayatımın ikinci tarafında hep iş odaklı olduğum için.
Biliyorum.
Ama bu önemli maç öncesi biliyorum medya, bütün kanallar peşimde koşturuyor. İlk hakkı sana verdim.
Teşekkürler, sağ olun. Sayın Başkan, şimdi e, biz tabii o maça geçmeden önce önce bir şunu sormak istiyorum. E, Breidablik deplasmanında bir beraberlik var. Ancak e, bu beraberlik bir taraftan en zayıf rakibe karşı olmuş olsa bile liderliğini sürdüren bir Samsunspor var. Artık iki e, kritik karşılaşmaya çıkacaksınız. Önce bir konferans ligi yorumu alayım. Önce bir A E K maçı var. Sonrasında Mainz'la deplasmanda oynayacaksınız. E, oradaki gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Doğru.
Önce onu alayım, sonra lige dönelim.
Ya önce tabii biz e, konferans kupasında gruba kalınca e, ve kurallar çekilince e, e, hedefimiz ilk on altıya kalmaktı. E, yirmi dörde kalacağımızı um, yani e, umut ediyorduk kesin ama on altıda bitirelim. Ama öyle bir başlangıç yaptık ki ilk iki maçımız zor maçlardı ve ikisini kazanınca avarajla liderliğe yükseldik. Sonra liderliği koruduk e, Hamrun maçıyla ve büyük bir coşkuyla İzlanda'ya gidiyorduk. Tabii İzlanda'daki şartları e, siz de bizler kadar biliyorsunuz. E, hava şartları eksi on bir derecede oynadık. Maç oynanırken hissedilen sıcaklık e, ya da soğukluk diyeyim artık. E, tabii bu bizi biraz etkiledi ama e, maçı da gerçekten istediğimiz gibi başlayamadık. Çok hızlı bir gol yedik. Samsunspor o, o ana kadar hiç gol yememişti üç maçta. Ama çabuk atlattık. E, beraberliği bulduk. Sonra iki bir öne de geçtik. Yani oyunu istediğimiz gibi yönlendirdik ama e, siz gelin e, yani anlamadığım bir şey var takımda. E, yani çok saçma sapan goller yiyoruz. Samsunspor'a yakışmayan goller yiyoruz. Ve orada e, soğukta donarken e, ben e, inanılmaz e, yani sinir krizi geçiriyordum. Gol üstüne gol kaçırıyoruz. Bir de üstüne üstelik saçma sapan ikinci bir gol yedik. Hiç yakışmayan bize. Böyle e, beraberlikle maçı bitirince e, yani üzüldüm. E, çünkü biz oraya gerçekten yenmeye gitmiştik. on iki puan yapacaktık dörtte dört. Biliyoruz son iki maçımız bizim final havasında geçecek. Çünkü A E K'da aynı gün e, Fiorentina'yı İtalya'da bir sıfır yenmiş bir e, şeye girdi. Hava yakaladı. İyi başlamamışlardı. E, son maçımız Mainz. Mainz de o gün yenildi. Yani çok büyük bir üstünlük yakalayıp belki Konferans Ligi'ni e, birinci bitirip hem ülkeye ekstra puanlar hem Samsunspor'a ekstra paralar kazandıracaktık. E, bunu biz e, riske soktuk ama sonuçta bizi buraya getiren Samsunsporlu futbolcular ve hocam, burada da tutacak olan onlar. Yani biz hep biliyoruz e, yukarıya çıkmak zor ama daha zoru orada kalmak. E, Samsunspor hep zorları sevdi. E, geçen sezonda sezon biterken e, bizim öyle bir hedefimiz yoktu. E, üçüncülük, dördüncülük çekişmesinde e, yani son e, hafta Kayseri maçında son saniyede attığımız golle biz üçüncü olmuştuk. Kimsenin beklemediği gibi. Şimdi burada da inşallah öyle bir mucizeyi Samsunsporlu futbolcular yaratır. Ama en önemlisi tabii Samsunspor taraftarı. Bu Samsunspor taraftarı bu başarılı takıma sahip çıkmıyor. En çok üzüldüğüm nokta o. Ee, pazar
Sayın Başkan, o noktaya geleceğim ama şunu şunu hatta ekstra vurgulayayım. Bir taraftan da çünkü e, bu yeni sistemde e, zirvede olmak da her zaman avantaj sağlamayabiliyor. E, hesap kitap yapıldığında da mesela işte Fiorentina, Crystal Palace gibi takımlar da e, enteresan yerlerden giriş yapabilir. Öyle olunca da bu sefer lider olmak da e, bir anda ilk turda Crystal Palace'la işte Fiorentina ile eşleşme ihtimalinizi de gündeme getirebiliyor. O da enteresan yani.
Vallahi
Orada da aslında belki üçüncülük bile bazen daha avantajlı olabiliyor.
yüz, yüzde yüz. Yok yok, o konuda yüzde yüz haklısın. Biz sadece yani bir e, Samsunspor ilk defa hayatında Konferans Ligi'ne katılıyor ve e, hani kazara e, birinciliğe gelmiş diyorsun. Biz bunun kazara olmadığını, bir çalışmanın sonucu olduğunu göstermek için uğraşıyoruz. Yoksa e, bizim gerçekten böyle büyük e, hedefimiz e, değildi. Ama madem biz buraya geldik, e, artık hedef oldu birincilik. Ama olmazsa biz ilk sekizden e, kalmak istiyoruz. Evet, e, dediğin gibi e, burada hesap kitap ama biz şimdi bizden sonra ilk sekizden sonraki on altı takım kimle nasıl eşleşecek, oradan hangisi çıkacak? Yani bunları hesap etmek biraz zor.
Evet.
Bu tür bu tür kupalarda biliyorsun ata, yani önüne geleni yeneceksin kardeşim. Sonuçta sen eğer konferans kupası alma gibi bir niyetimiz oluşursa, ki oluşmaya başladı, biz e, otuz altı takıma baktığınızda onlar için de şey, yani e, Samsunspor e, bugün Crystal Palace'da yenebilecek gücü var. Mainz'ı da yenebilecek gücü var. Fiorentina'yı da, ne bileyim A E K'yı da, işte e, gösterdik biz ilk iki maçta çok zorlu iki takımla oynayıp e, yani biz gerçekten artık e, bu, bu ligde hani ilk dört büyükten sonra e, gelen dört e, takım arasında e, iyilerinden biriyiz.
Evet.
E, böyle de olması gerekiyor. E, çünkü biz bir proje takımı, yani kulübü olduk. E, bir ölmüş bir kulübü yeniden küllerinden doğurttuk. Yani biz sekiz sene önce ben bu takımı aldığımda ben kasabalara gidiyordum. E, yani e, elli yüz kişiye maç oynuyordum. E, koskoca bir Samsunspor e, hayatında yapmadığı şeylerden biz geçtik. Yani oralardan alıp ben e, bir hedef koyduğumda o zamanlar dedim beş yıl içinde ben Samsunspor'u e, Avrupa'ya götüreceğim, Süper Lig'e çıkarıp, bana kimse inanmıyordu. E, bugün e, işte Samsunspor Avrupa'da üçüncü senesinde oynuyor. Bu beş seneyi yani iki sene kısaltmış olduk. E, şimdi de hedef koyuyorsunuz. Bu hedef demek bir proje demek. Futbolda ben Samsunspor bir proje kulübü deyince bazıları bunu bile anlamıyor. Hemen bir yerden e, sosyal medyadan e, başkana e, vuralım, e, şey yapalım. E, onun için e, şey yapmak istemiyorum. Evet, biz bir proje takımıyız. Projemiz, biz hep böyle büyük takımların iyi yerlerini alıp karma bir e, şey yapıya getirip ve bunu lokal, yani Türk futboluna uyarlayarak biz örnek bir kulüp olmaya çalışıyoruz. Bizim modelimiz sağ Samsunspor modeli. Bir Galatasaray, bir Fenerbahçe olamayız. Biz gidip seksen milyon verip bir oyuncu alacak gücümüz yok. Ama biz bir takım olmaya çalışıyoruz. Ee, hem hocamızla bilinmedik bir hoca geliyor ama oyun sistemini bildiğimiz, güvendiğimiz için getiriyoruz. Oyuncular bilinmedik oyuncu Carlo Holse'yi getirdiğimizde kimse Türkiye'de bilmiyordu. Bir drone geleni getirdiğimizde ne bileyim işte Satka, bunları hepsini bir araya getirip ilmik ilmik böyle işleyerek bir şey yaratıyoruz, bir takım oluşturuyoruz. Bu da zaman alıyor, bir günde olmuyor. Ee,
Sayın Başkan, bu arada şunu da şunu da ekleyeyim bir taraftan. Aslında o ana kadroyu iyi kurmakla birlikte bu sezon özelinde yedek kulübesini de çok genişlettiniz. Ama bir taraftan da şöyle bir dezavantaj yaşandı. Şu an mesela Galatasaray'ın da yaşadığı sıkıntılardan birisi bu. Sakat sayısı Avrupa'da ve ligde giden takımlarda bir taraftan milli arada özellikle siz de Şatka'yı kaybettiniz.
maalesef.
Yani Galatasaray'da da yine bu konuda eleştiriler oldu.
Yani biz çok çok doğru diyorsun.
Şimdi e, eksiklerin durumunu sorayım. Oradan da yavaştan bir bu hafta bu hafta e, Cuma günü oynanacak maça geçelim.
Ya
Çünkü ligdeki gidişatınız da merak ediliyor.
Yani e, evet, biz hem ligde hem Avrupa kupalarında hem de Türkiye kupalarında oynayacağımız için üç kulvarda bir de üstüne Süper Kupa eklendi devre arası. Ee, yani bunu kar- karşılayacak yirmi iki kişilik bir çekirdek kadro yapmıştık. Bunun hocamız bize on altı on yedi tane bana iyi oyuncu lazım. Arkasına da ekleyeceğimiz ihtiyaç olduğundaki oyuncular. Çünkü bütçemiz belli bizim. Biz bunu yaptık, başardık. Çok da güzel gidecekti. Maalesef daha sakatlıklar lig başlamadan başladı. Sonra ligle başladı. İşte biz Panathinaikos maçını e, yani kanatlarımız yoktu. Oradan dolayı kaybettik. Ondan sonra işte bir sürü lig maçımızda e, belli oyuncularımız ya sakat ya cezalı oldu. E, en son e, İs, İs, yani İzlanda'ya gittiğimizde biz yedi tane eksik oyuncuyla oyuncumuz vardı. Ondan sonra e, işte Beşiktaş maçına yine yedi tane az, yani e, on bir veya kulübeden hemen oyuna giren oyuncu eksikliğiyle çıktık e, Beşiktaş maçına. Bunlar mazeret değil. Sadece şunu gösteriyor. Şimdi bu oyuncular iyileşip geri gelecek. Bu oyuncular iyileşip geri geldiğinde Samsunspor'un şu an bir on biri var. Üzerine bunları ekliyorsun. Ama bugün bakıyorsunuz sosyal medyada işte Samsunspor Alanya maçını tek kale oynuyor. Ee, son dakikada yediğimiz bir gol. Ee, doksan birinci dakikada bir bir bitti. Çok üzüldük. Ee, hemen herkes transfer istiyor. Yani ben de istiyorum da on dört tane yabancım var. Şimdi yabancıları nasıl göndereceksin? Devre arası daha yeni almışsın, yerine adam getir koy. E, tek yapabileceğin yerli transfer. Yerli transferde de ata, e, herkes arıyor. Yok. Yerli oyuncu şu aralar bulmak zor.
Havuz da dar.
Havuz dar, hiçbir şey yok. E, yani e, biz de istiyoruz ama oradaki sosyal medyadaki e, insanlar sanki bunlar çok basitmiş, bizim kafamız çalışmıyor, hiçbir şey bilmiyoruz gibi akıl veriyor. E gelsinler on dört tane yabancıyı hangisini gönderebiliyor? Göndersinler bakalım. Yani e, yaş sınırı var. Bir tane genç gönderiyorsan yerine genç alacaksın. Gidip de yaşlı oyuncu alamıyorsun. E, e, bir sürü biz bir planlama yaptık. Onun için e, ben üzülüyorum e, buradan e, şey. Bizim durumumuz o kadar iyi ki bak e, Atacığım, e, Samsunspor taraftarına senin sayende sesleniyorum buradan. Biz lig başlamadan çok iddialı bir hedef koydum. Ne dedim? Samsunspor bu sene e, ilk beşte olacak ligde. Biz bugün kaçıncıyız? Lig beşincisiyiz. Yani Alanya'ya iki puan verdik. Rize'ye evimizde iki puan verdik. Kasımpaşa'ya iki puan verdik. Evimizde Antalya'ya iki bir yenildik. İki tane duran toptan gol yedik. Başka bir şey yok. Üzülüyor insan. E, deplasmanda benim e, Antep maçımda doğrandık hoca tarafından. E, iki puan orada bıraktık. E, Fenerbahçe maçını biz galip gelecektik. Hakem golümüzü vermedi, penaltımız verilmedi, goller kaçırdık. Orada yani e, iki puan bıraktık. Beşiktaş'a geldik. Yani yüzde yüz pozisyonlarımız var. Galibiyeti kaçırdık. E bunları bakıyorsun, bunların yarısını alsam ben bugün lider durumdayım e, şeyde. Ama hedefe bakıyorsunuz, hedefte sapma var mı? Yok. Biz ilk beş içinde olacağız demişiz. E, yani bu kadar şanssızlık, bu kadar başarısızlığa rağmen biz ligin beşincisiyiz. E demek ki orada da doğru. E biz dedik Avrupa Kupası'nda amaç ilk on altıya kalıp bir üst tura gitmek. E biz bugün Avrupa Kupası'nda e, grup birincisiyiz. E, büyük olasılıkla ilk on altıda çok rahat. Bugün iki maçımızı kaybetsek bile biz ilk on altıdan yani ya da ilk yirmi dörtten çıkarsın, e, sorun değil. Ama biz hesapları değiştirdik. İlk sekiz diyoruz. Hatta belki birinci niye olmasın diyoruz. E şimdi bu kadar başarılı bir şeye yetmiyor. Taraftar diyor ki transfer yap. Medya transfer yap. E, maça niye gelmiyorsunuz kardeşim? Ben de bu soruyu soruyorum ya. Alanya maçına sekiz bin kişi geldi. Bir önceki maçlara on iki bin, on üç bin kişi geliyor. Ben utanıyorum. Yani bu kadar güzel bir takım yap, bu kadar başarılı bir sezon geçir ve taraftar takımına sahip çıkmasın, taraftar maça gelmesin ama transfer istiyoruz desin. Neyi transfer istiyor? Buyur. Üç maymun oynayacağım. Duymuyorum, görmüyorum. Hiç söylemiyorum da bir şey artık. Bitti. Bundan sonra ya bu takıma sahip çıkacaksınız diyorum. Bu stadı dolduracaksınız. Biz de bunun karşılığını size vereceğiz. Ya da bununla idare edeceksiniz. Biz mutluyuz kardeşim. Samsunspor tarihinde görmediği başarıları Yüksel Yıldırım döneminde yaşıyor. Bitti. Bunun ötesini istiyorsa bundan sonrasını taraftarla birlikte yapacağız. Taraftar önce gelecek, stadı dolduracak, örnek kulüp olacağız. Sonra birlikte oturacağız. Biz adım adım hedef dedim, bu ligde, Süper Lig'de şampiyon olmak. Bunu birlikte yapacağız.
Sayın Başkan, e, yavaştan Cuma gününe de geçmek istiyorum. Sürem de kısıtlandı çünkü ama bir de size şunu sormak istiyorum.
Estağfurullah.
Şimdi e, bir taraftan şu anda e, Galatasaray'da sizinle aynı gün bir derbi oynadı. Onlar da aynı sizin gibi doksan artılarda e, bir gol yiyerek beraberlikle sahadan ayrıldılar. Ve maçın ardından da Okan Buruk e, biraz da Samsunspor maçını işaret etti.
Evet.
Taraftar orayı doldursun, biz mesajımızı Bu maçta verelim diye e, bir e, işaret fişeği gönderdi. E, biraz da bu maça dair motivasyonu yüksek Galatasaray'ın gördüğümüz kadarıyla.
Ne güzel.
Bir taraftan da dün e, bazı şikayetleri oldu Galatasaray Kulübü'nün hakem yönetimiyle ilgili.
Evet.
Maç öncesi sizin değerlendirmelerinizi rica edeyim. Sonra da sizi daha fazla tutmayayım, yavaştan noktalayalım.
Tamam. Yani önce Okan Hocama teşekkür ediyorum. Samsunspor'u artık ciddiye alıyor. Çünkü almak da zorunda. Hep söylediğim bir şey vardı. Samsunspor artık Türkiye'nin beşinci büyük kulübü olma yolunda hedeflerini emin adımlarla ilerliyor. Ve liginde bugün beşincisi, bulunduğu Avrupa Kupası'nda da grup birincisi. E, ve oynadığı maçlara da bakınca Samsunspor içeride dışarıda olsun hiçbir zaman otobüsü kalenin önüne çekeyim, e, işte Çanakkale geçilmez, böyle bir mantık yok. Yere yatalım, kalkalım, işte oynatmayalım, böyle bir şey yok. Biz hiç karşımızdaki kimmiş, şampiyonluğu oynuyormuş, küme düşmeye meyveye oynuyormuş, bizi ilgilendirmiyor. Bizim bir oyun sistemimiz var. Hocamız asla ödün vermiyor bu oyun sisteminden. Artık oyuncular da e, robot gibi oldular. E, ne yapacaklarını çok iyi biliyorlar. E, inanılmaz keyif veren e, bir takım olduk. Göztepe ile Samsunspor ikisi e, yani dört büyüklerin maçı dışında seyredilecek iki tane ana takım var. Arkadan tabii Başakşehir de geliyor artık, e, Nuri Hoca ile şeyini yaptı. Galatasaray maçına dönersek tabii Galatasaray şimdi üç puan alacaktı. Son dakikada kaybedince inanılmaz bir hırs e, ve hüsranla Samsunspor'a çıkacak. Samsunspor da onların bana göre çekindiği e, maçlardan bir tanesi. Çünkü geçen sene de bizi zorla yendiler, döverek yendiler üç iki. Yani attıkları üçüncü gol bariz fauldü. Halil Umut Meler orada ne faulü çaldı ne var. Penaltımızı da vermedi. Biz sesimizi çıkarmadık. Hakemlere maç sonrası bağırsan da çağırsan da söylesen de hiçbir şey olmuyor. İşte en son e, Yasin Kol için ben de çıktım. En son tutamadım kendimi. Bu, bu sezon bizi iki üç maçta resmen doğradı. Puanlarımızı aldı. Yeter artık dedik, biz istemiyoruz dedik. Bunu diğer bir iki kulüp de söylemişti. Şimdi peşine Galatasaray da eklendi. Ne oldu? Hiçbir şey değişmiyor. Yani e, onun için hakemlere ne kadar söylesek de söyleyelim, e, biz hakem konusunda bir şey yapamayız. Onun için Yüksel Yıldırım da oyuncularına şunu söylüyor. Biz maçı alacaksak hakemi de yeneceğiz. Hakemi yenebilmemiz için ne penaltı var mı yok mu, offside var mı yok mu, bu tartışmalar olmadan net böyle bariz goller atmamız, net pozisyonlara girip faulsüz bilmem şusuz busuz e, gol yoksa o bir türlü V A R çağırıyor. Hakem bir bahane buluyor. Golü if iptal ediyor ya da penaltını vermiyor, bir şey oluyor. E, umarım Galatasaray maçında biz hakem kurbanı olmayız. Çünkü Galatasaray çok hakemlere yüklendi. Şimdi M H K e, Fenerbahçe maçının belki diyetini Samsunspor maçında ödeyecek gibi geliyor bize de. Ben de buradan böyle konuşmam lazım. Evet, e, daha maç başlamadan Galatasaray'ın hakemler üzerindeki baskısı e, bilmiyorum bizim maçı hangi hakeme verecekler, e, açıklanır. Ondan sonra da o nasıl yönetir e, hep birlikte göreceğiz. Ama biz bugün hakemi değil oynayacağımız oyunu konuşmak istiyoruz. Samsunspor açık ve net oyun sistemini Ali Sami Yen Stadı'nda oynayacak. E, karşımızda evet bu ligin en güçlü takımlarından biri var. Lider takım var. Ee, bizden çok e, değer olarak üstünler ama bizim de bir duruşumuz, oyun felsefemiz, oyun şeklimiz var. Ee, biz e, buradan bugün söylüyorum Ali Sami Yen Stadı'na puan ya da puanlar almaya, ama ilk hedefimiz bizim üç puan almak. üç puan alamıyorsak biz e, oradan beraberlikle ayrılmak istiyoruz. Bu bizim hedefimiz. Aksi takdirde biliyoruz biz beşinciliğimizi de kaybedeceğiz. Altıncılığa, belki yedinciliğe doğru gideceğiz. E, çünkü daha bizim Galatasaray maçından sonra bir Başakşehir maçı var. Peşine bir Göztepe maçı var. Bunlar çok zor maçlar. E, ama biz Galatasaray'a yani bir acı da biz tattırmak istiyoruz. Yapabilirsek e, iyi bir maç olacak. Bak seyir keyfi mükemmel. E, şey yapacağız, e, sen söyle. Yani inan, e, inanıyorum e, gollü bir maç olacak. E, çünkü biz çok rahat gol de atabiliyoruz. Çok rahat gol de yiyebiliyoruz. E, ama bu sefer gol yememeyi ön plana inşallah çıkarır oyuncular. Çünkü biz gol yemezsek muhakkak e, maç içinde bir gol bulma şansımız yüksek olacaktır.
Sayın Başkan, bu arada şunu da sormak istiyorum.
E,
Şimdi iki üç dakikamız kaldı ama birinci sorum, e, siz genelde bu tip maçlarda e, özellikle oyuncuları ekstra motive etmek için bir prim sistemi uyguluyorsunuz. Öyle bir planınız var mı?
Yok canım, öyle bir şey nereden çıktı, biz hiç uygulamıyoruz. O medyanın uydurması.
Ben
Ben de o zaman buradan söyleyeyim. Beşiktaş bizim maça bir milyon lira prim açıklamış. E, duy, duy, duyum aldık biz şimdi. Biz bununla ilgili şey ama bizim böyle bir şeyimiz yok. Sezon başı ben on, o, o, yok yok.
ha, bu maçta farklı, diğer maçlardan farklı ayırmıyorsunuz yani bu tip maçları.
Hayır canım, şimdi bizim dört büyüğe karşı bir primimiz ayrı. Geri kalan on üç takıma karşı primimiz ayrı.
Hı hı.
E, e, bunu ama bu, bu, bu özel bir prim değil ki.
Yok, ben ondan bahsetmiştim zaten. O anlamda söyledim. Aha.
Yani şimdi sen Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Karşısında üç yüz milyon euroluk takım var. E gidip de Gençler Birliği Karagümrük'le aynı kefeye korsan oyuncu da motive, şu, zaten bir motivasyonla çıkıyor ama bir de bunun ödülü olursa double e, motivasyon oluyor.
Anladım.
E, bunu da e, biz üç senedir yapıyoruz. E, biz daha önce alt liglerde de yaptık. Yani e, bu dünyada yapılan bir sistem ama bazı maçlara insanlar parayı nereden buluyor? Böyle atıyorum iki yüz üç yüz bin liralık prim bir milyon diyor, beş yüz bin diyor.
Sizin kesinlikle böyle bir tavrınız yok o zaman anladığım kadarıyla bu tip maçlarda.
Yok, asla yok, asla yok.
Yani sezon öncesi ne belirleniyorsa aynı şekilde devam ediyor.
Çünkü
Başkanım bir de ikinci, ikinci sorum da şuydu.
Atacığım, bu işler parayla olmuyor. Bunu, bunu, bunu bilin.
Aha. Peki.
Futbolcu öyle, evet parayı oynuyor doğru ama bu büyük maçlarda hiç para vermesen de oyuncu çıkıyor, kendini göstermek için oynuyor, motivasyonu var.
Hı hı. Peki, peki bir de şunu soracaktım Sayın Başkan. İkinci sorum da şuydu. Şimdi Koulibaly vesaire bayağıdır yok. Aslında Afonso Sousa biraz ikinci devreye yetişecek gibi gözüküyordu ama Koulibaly ihtimali var deniyordu. Ee, siz Samsunspor olarak Galatasaray karşısında böyle yetişecek bir isim var mı ya da bize verebileceğiniz bir haber?
Ya
Onu da sorayım, noktalayalım.
vallahi yani benim yani şimdi Koulibaly ile Ntcham antrenmanlara başladı ama hazır değiller. Hiçbir maç oynamadılar. Hoca bunları ilk on birde oynatır mı bilemiyorum. Bugün daha belli değil. Ee, anca yarınki antrenmanda e, kadro biraz daha netleşir. Ondan sonra doktorların tavsiyesiyle hoca e, on biri genellikle maç günü yapıyor bizim. E, o ana kadar buradan ne söylesem yalan olur ama biz çok istiyoruz Koulibaly'nin çıkıp Ali Sami'nin de şov yapmasını, oyun oynamasını. Çünkü gerçekten hani ben e, hep söyledim, Samsunspor hem savaşan hem de e, sanatçı ruhlu oyunculardan kurulu bir takım olacak. E, sanatçı ruhu olan bir oyuncu e, Koulibaly gerçekten öyle de sakatlandı. Yani Dinamo Kiev maçında o, oyuncuların başını döndürdü. İki oyuncu, üçüncü de geldi, stoper bir vurdu.
Hı hı. Ki eksikliğini de çok yaşadınız başkanım bir taraftan.
Çok yaşadık, çok arıyoruz.
Hı hı.
Ee, Satka'nın dönüşü e, olabilir mi bilmiyorum. Satka'yı da arıyoruz ama onun yerine oynayan Tony de gayet güzel iş çıkarıyor. E, takıma alışıyor. Bir günde alışmak kolay değil. Ben Satka'nın geldiği günü de hatırlıyorum. E, Hüseyin Eroğlu kaç hafta oynatmamıştı e, şey değil diye. Ama formayı aldıktan sonra bunlar bırakmıyor. Bizim e, yani oyuncu kriterlerimizde hiçbir problemimiz yok. Sadece işte sakatlık olunca Kadro daralıyor. Kulübede genç oyuncularımız oluyor. Genç oyuncularımız da maalesef yani ellerine gelen fırsatları değerlendiremeyince e, yıldız olacaklarına aşağı doğru kendilerini itiyor. Bu hem onlar için bir hayal kırıklığı hem bizim için oluyor. Ama Galatasaray maçında e, biz e, yani e, umut ediyorum Satka'nın, e, Ntcham'ın, e, Koulibaly'nin en azından yani e, maç kadrosunda olmasını bekliyorum. E, belki hoca ikinci yarı ihtiyaç olduğunda bu oyuncuları oyuna atacaktır. E, atmazsa da oynayamazlarsa da e, sorun yok. Yani biz Samsunspor bir on bir çıkaracak Galatasaray karşısına. Bu bizim ideal on birimiz olmayacak ama e, biz e, yani Alanya Spor'a da nasıl çıktıysak Galatasaray maçına da çıkacağız.
Evet.
Aynı sistemimiz, yani özel e, bir şey yapmayacağız. Galatasaray'a karşı önlem alalım, şunu yapalım filan böyle bir şeyi. Hocanın o taktikleri biz e, kulüp olarak e, açık ve net e, İstanbul'a puan almaya geliyoruz.
Peki.
Puanları almaya geliyoruz.
Sayın Başkan, e, çok teşekkürler. Bir taraftan Samsunspor taraftarı çok merak ediyordu. Özellikle Koulibaly ismini. Sizin de söylediğiniz gibi çok kısa sürede çok sevilen bir isim oldu. O yüzden sormak istedim. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Süremin sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.
Hatta biraz da açtık ama siz de bizi kırmadınız. Çok teşekkür ediyorum. Bu yoğun takviminizde bize vakit ayırdınız.
Rica ederim Ata. Her zaman emrindeyiz.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah Sayın Başkan.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi yayınlar.
Hoşça kalın.
İyi yayınlar.